Adım Adım Atasözü. Birinci adım. Sabreden derviş muradına erermiş. Yaramaz mı yaramaz, sabırsız mı sabırsız bir çocuk olmasıyla bütün mahallenin tanıdığı Yasemin her hafta sonu teyzesini ziyarete gidiyordu. Teyzesinin geniş bahçesinde çiçeklerle ilgilenmeyi çok sever ve çiçeklerin hemen büyümesini isterdi. Yasemin'in bu sabırsızlığını gören teyzesi bu konuda yardımcı olmak istiyordu. Bitkilere olan ilgisinden dolayı Yasemin'e kaktüs aldı. Sabretmeyi ona kaktüsle öğretecekti. Teyzesi Yasemin'e sürpriz yapmak için aldığı kaktüsü pencerenin kenarına koymuştu. Yasemin bahçeyi sulama görevini yerine getirdikten sonra pencerenin önündeki bir bitki gözüne çarptı. Bir hışımla bitkinin yanında soluğu aldı. Bu çıkıntılı bitkiyi daha önce hiç görmemişti ve nasıl bir şey olduğunu bilmiyordu. Merakla dokunmak istedi. O da ne? Eline bitkinin dikenleri battı ama yaramaz Yasemin durur mu? Yine de bitkiyi incelemeye devam etti. Teyzesi bitkiyi incelediğini görünce gülümsedi. Yaseminciğim, sana bir sürpriz yapacaktım fakat sen çoktan fark etmişsin. O bir kaktüs ve dikenleri eline batıp canını yakabilir. Dikkatli olmalısın, dedi. Sevinçli ve heyecanlı bir şekilde teyzesine, "Teyze, bunu bana mı aldın? Teşekkür ederim. Ne kadar da değişik bir bitki. İlk defa görüyorum. Bahçemde bundan hiç görmemiştim," dedi. Teyzesi, "Evet, bitkilerime baktığın için sana küçük bir hediye vermek istedim. Kaktüs bir çöl bitkisidir. Susuzluğa uzun süre dayanmasıyla bilinir," dedi. Yasemin sevinerek, "Kaktüsü çok sevdim. Hemen eve götürüp ona güzelce bakacağım," dedi ve bitkisini alarak hızlıca teyzesinin evinden çıktı. Az daha sabretseydi bu bitkinin özelliklerini öğrenip fazla su verilmeyeceğini öğrenecekti. Yasemin kaktüsüne hemen alışmış, ona çok özen göstererek her gün suluyordu kaktüsünü ve büyümesini dört gözle bekliyordu. Ama o da ne? Tam tersi kaktüsün kökleri çürümeye başlamıştı. Bu durumun neden olduğunu anlamamış ve üzülmüştü. Bu sorunu sadece teyzesinin çözebileceği aklına geldi ve durumu bildirmek için koştura koştura elinde kaktüs ile teyzesinin evine vardı. Teyzesi uzaktan Yasemin'in elinde kaktüsle ona doğru yaklaştığını görünce olayı anlamıştı. Ama ele vermemek için merak etmiş gibi davranarak telaşlı halini görünce "Ne oldu Yasemin, neden böyle soluk soluğasın?" diye sordu. Elindeki kaktüsü göstererek "Her gün özenle baktım ona, dikenleri elime batmasına rağmen sevdim ama kökleri çürüdü." Teyzesi, "Peki su verdin mi bitkine?" diye sordu. Yasemin, "Vermez olur muyum? Hem de her gün su verdim. Neden böyle oldu hiç anlamadım," dedi. Teyzesi kahkaha atarak, "Ah be evladım, kaktüs her gün sulanır mı hiç? O bir çöl bitkisi demiştim ya," dedi.
Yasemin, ben kaktüsün hemen büyümesini istediğim için her gün suladım. Hem sen de bitkilerini her gün suluyorsun ama bir şey olmuyor, dedi. Teyzesi, kaktüs bitkisi gövdesinde su depolar. Yani fazla yağış ve su istemez. Bu yüzden çöllerde bulunan bir bitkidir. Her gün sulamayla bitkini büyütmekten ziyade ona zarar vermiş olursun, dedi. Yasemin, peki bu bitki nasıl büyüyecek, dedi. Teyzesi, biraz zamana ve sabra ihtiyacın var. Sabreden derviş muradına erermiş, dedi. Yasemin başını onaylayarak salladı ve peki söylediklerine uyacağım, dedi. Yasemin kaktüsün özelliklerini öğrendiği için çok mutlu oldu. Günler geçmek bilmiyordu sanki. Yasemin sürekli kaktüsün büyümesini istiyordu ama her gün su verirse kaktüsün tekrar köklerinin çürüyeceğini biliyordu. Bu durumdan rahatsız olmaya başlamıştı. Çünkü sabretmesi gerekiyordu ve o sabredemezdi. Yasemin'in bu halini gören annesi teyzesinin yanına gitti. Yasemin'in annesi, Yasemin çok sabırsız bir çocuk. Kaktüse bakabileceğini sanmıyorum. İstersen onu kırmadan güzel bir şekilde bitkini geri isteyebilirsin, dedi. Teyzesi, hayır, ben zaten bilerek kaktüs bitkisini verdim, dedi. Annesi kafası karışmış bir şekilde, nasıl yani? Bakamayacağını bildiğin için mi verdin, dedi. Teyzesi, hayır, bu bitkiyi çok sevdi ve ona bakarken sabretmeyi de kaktüsle öğrenecek. Yasemin'e biraz zaman tanıyalım. Her şey yoluna girecek, ben inanıyorum, dedi. Annesi teyzesinin bu düşüncesini çok beğendi. Gel zaman git zaman Yasemin gerçekten de eskisi gibi bitkinin bir an önce büyümesi için değil de sağlıklı bir şekilde büyümesi için elinden geleni yaptı. Sabırla haftada bir su verdi ve bekledi. Kaktüs büyürken o da kaktüsüyle beraber büyüdü ve sabretmeyi öğrendi. Bir şeylerin zaman içerisinde sevgi ve sabırla olması gerektiğini öğrenen Yasemin kaktüsüne o kadar güzel baktı ki kaktüsü gün geçtikçe büyümeye ve gittikçe güzelleşmeye başladı. Ve nihayet kaktüsü istediği kadar büyümüştü. Teyzesine kaktüsün son halini göstermek için annesine, "Anneciğim, kaktüsüm tam on iki metre oldu. Teyzemin de büyüdüğünü görmesini çok istiyorum. Ama kaktüs büyüdüğü için tek başıma taşıyamam. Bana yardımcı olur musun?" diye sordu. Annesi, "Elbette, seve seve olurum. Çok özen göstererek büyüttün kaktüsü. Teyzen artık görmeli," dedi. Ve annesiyle kaktüsü alıp teyzesinin evinin yoluna koyuldular. Bahçeyi sulayan teyzesi Yasemin'i görünce kaktüse bakıp, "Tebrik ederim seni, kaktüsüne çok güzel bakmışsın, ne kadar da büyümüş," dedi. Yasemin, "Evet teyzeciğim, çok özenle baktım," dedi. Teyzesi, "Peki kaktüsünün bu kadar büyümesinin bir sırrı var mı Yasemin? Eğer benimle paylaşırsan ben de bu sırrı bitkilerim için kullanabilirim," dedi.
Yasemin, "Sabreden derviş muradına erermiş" dedikten sonra annesi ve teyzesi gülüştüler. Teyzesi ve annesi Yasemin'in bu davranışı karşısında çok etkilendiler. Yasemin artık sabredebilen bir çocuktu. Teyze Yasemin'in elinden tutarak ona yeni ektiği bitkileri gösterdi. Acaba bu sefer hangi bitki Yasemin'e yeni bir şeyler öğretecekti?
Haydi şimdi sıradaki hikayeyi dinleyelim.